Çok uzunlu örgütler içinde savaşım vereceğiz. Siyasi liderler siyasi çıkarlar adına, iktidar adına çok güzel bir şeydir o iktidar. Hani padişah olmak çok keyiflidir. Hem de sandıktan çıkıp padişah olmak, Tayyip Erdoğan olmak, herkesle alay edebilmek, iki dudağım arasında henüz karar vermedim, kafamın içinde diye bizimle alay edebilmek çok keyifli bir şey. Padişahların cesaret edemediği bir alay etmeydi bu halkla. Şimdi biz burada yuvalıyoruz ama ona o padişah gücünü biz verdik. Susarak verdik. Örgütsüz kalarak verdik. Zoru göze almayarak verdik. Bedel ödemeye yanaşmayarak verdik. Hazıra konmak isteyerek verdik. Çıksın bir Don Kişot, bizim adımıza ölsün, bizi savunsun dedik de verdik. Bundan sonra deme lüksümüz yok. Bir başka ülkemiz yok. Dünya çok kötü bir noktada. Çok büyük bir tehdit var. Önce tehlikenin farkında mısınız diye sorduk. Sonra farkındayız dedik. Yetmiyor. Burnumuzun dibinde Irak'ta her gün. Hani biz de %99'u Müslüman bir ülkeyiz ya. Müslümanlar birbirlerini mezhepler adına boğazlarından keserek, kendilerini cennete gitme adına bomba yaparak kadınları, çocukları yüzlercesini birden öldürüyorlar. Boyundan kesiyorlar. Bu tehdit çok uzak değil çünkü bizim ülkemizde de daha yeni 3 kişinin boğazını kestiler. Bu oyunu bozmak zorundayız. Emperyal oyun çok güçlü bir oyun, çok büyük bir tuzak. Arkadaşlar size bir örnek vermek istiyorum. Lütfen biraz slogan atmayın. Hani bir İngiliz askerlerin esir düşmesi olayı vardı İran'a. Medyada birkaç gün yüreğimiz ağzımıza izledik. İran'da İngiltere arasında savaş mı olacak diye. Ne oldu biliyor musunuz? Ben piyasacılardan öğrendim. İngiltere ve İran petrol fiyatlarının önlenemez patlayışı, yani o kriz sayesinde sayılmaz sıfırlı paralar kazandılar. Vurgun vurdular. Kan üzerinden vurgun düzeni yaşanıyor. Hani bir pembe tablo var dediler ya, AKP'nin başarısı olarak sundular ya, o pembe tablo Irak'takilerin, ölenlerin kanıyla, petrol fiyatlarının önlenemez yükselişiyle dünyada serseri halde dolaşan bol para sayesinde oldu. Para o kadar boldu ki Türkiye'de pay düştü. AKP iktidarı hiçbir şey yapmadan pay düştü. Ama aslında bu pembe tablo değildi, kirli pembe tabloydu. Niye değildi? Çünkü bizim gibi ülkelere gelen o paranın biz hep %20'si altında kaldık en az. Şimdilerde onlara 100 gidiyor, bize 50 geliyor. Hani pembe tablo?
Yani piyasalar için bile bir pembe tablo yok. Bizim için ise korkunç, kocaman bir yalan var. Biz yoksullaştık. Bizim fabrikalarımız kapandı. Bizim sanayi ihracatımız patladı deniyor ya. Onun %65'i ortalama dışarıdan hazır sosyal dumpingin ürünü olarak geliyor. Bizim işçimiz işsiz. Bizim işçimiz kayıt dışında. Bizim işçimiz yoksul. Başkaları bizi soyuyor. Ve karşılığında bu iktidar ayakta kalabilmek için bizim neyimiz varsa her şeyi bedavaya başkalarına satıyor. Yabancı para burada yatırım yapmıyor. Yabancı para bizim yıllarımızın, Cumhuriyet'in birikimlerini talan ediyor. Bu talana dur diyecek miyiz? Çılgın Türkler olarak yaşamak ve bedel ödemeye hazır mıyız? Siyaseti eğitecek miyiz? Siyasi liderleri iki dudakları arasında padişah zannedecek havalarda dolaşmalarına izin verecek miyiz? Sağda da solda da buna dur diyecek miyiz? Şeriatın kan dökmesine izin verecek miyiz? Durduracak mıyız? Ülkemizin parçalanması oyunlarını durduracak mıyız? BOP projesini yıkacak mıyız? Bizden korkacaklar mı? O zaman biz çılgın Türkleriz. Devam ediyoruz. Gazamız mübarek olsun.
Kemalist uyanış engellenemez.